Yasak Elma dizimizin analiz videosuna hoş geldiniz. Videomuzda geçmeden önce dizimize destek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Selim ve Kumru yüzleşmesinin ardından Kumru'nun affı gerçekleşecek. Ama Kumru'nun istediği gibi bir aşk olmayacak. Çünkü ilerleyen bölümlerde Selim ve Yıldız arasında yakınlaşmaların olacağını düşünmekteyiz. Diğer taraftan Ender'in oynadığı oyunlar sürekli Yıldız'ı zor durumda bırakıyor olsa da, Yıldız aklıyla Ender'i alt etmeyi başaracak ve ne yaparsa yapsın bu kez kazanan tarafta Yıldız olacak. Ayrıca Ender'in hamilelik yolundaki adımları başarılı sonuçlanacak ve gelecek bebek tüm dengeleri değiştirecek. Fakat Yıldız Selim'le tanıştıktan sonra aşık olacağı için Ender'in bebeği Yıldız'ın umrunda dahi olmayacak. Tek istediği Selim'le mutlu olmak ve çocuklarının dürüst bir babasının olmasıdır. Öte yandan Kumru olanları hazmetmeyecek ve kafayı yeme noktasına gelecektir. Bu olanlar karşısında Kumru'ya destek olacak kişi ise tabii ki Caner olacaktır. Böylelikle ikilimizin arasında aşk kıvılcımları başlamış olacak. Yani anlayacağınız bizleri aşk, ihtiras ve heyecan dolu sahneler bekliyor olacak. Analiz videomuzun sonuna geldik. Daha fazla analiz videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayın.